Hepinize merhaba minnoşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere geçen videoda 100 aboneye özel çekiliş yapmıştım ve sonuçları. Don't Get him out again free. do don't be a stranger You know you're gonna wake up in his bed in the morning And if you're under him You ain't getting over him I got no, rules, I, count em. I, got no rules, I count I got no I I got no rules, I I, got I keep 1. K-Pop BTBP, 2. Ecarı ve 3. Queen Young. Onları tebrik ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere bay bay.